İsrailli kadın askerler erkeklerden çok daha zalimlerdi. Bize olmadık şeyler yaptılar. Bizi köpek muamelesi yaptılar ve ağlamamızı istediler. Ama hiç ağlamadık. Bilakis güldük. Şarkılar söyledik, ilahiler okuduk. Onlar şoka girdi. Bunlar nasıl hala böyle mutlu olabiliyorlar diye bizi aç bıraktılar. 14 kişilik odaya bir tabak bir şey veriyorlar ya, bir kaşık düşmez sana yani, öyle diyeyim, ve sıfır kalorili şeyler. Allah'ıma şükürler olsun, karnımızı acıktırtmadı Rabbim. Çok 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 susamadıkça da su içmedik çünkü su tuvaletteki suydu. Tuvalet musluğundan akan suyuyla susuzluğumuzu gidermeye çalıştık. İlaçlarımızın hepsini aldılar, gözümüzün önüne baka baka attılar çöpe. Her şeyimizi çaldılar. Askerler kendi çantalarına şeyleri, notebookları, telefonları koydu. Power bankleri çaldı. Adamların varoluş şeyi o yani, sebebi o. Hırsızlık.
Yapılması gerekeni yaptık ve geldik. Korkmuyoruz onlardan. O zaman da korkmadık, sonrasında da korkmadık. Son derece ahlaksızca işler yaptılar. Kadınları koydukları yere, mahkumları bizi koydukları yere çok büyük bir bez pankart hazırlatmışlar. Gazze'nin son halini üzerine basmışlar ve Gazze'ye hoş geldiniz yazmışlar.